Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz yayınımıza. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bir dakika mod yapıyorum dur. Ünlem çekiliş alacağım arkadaşlar. Herkes şimdi ünlem çekiliş arkadaşlar. E, alıyorum. Ünlem çekiliş, ünlem çekiliş. Abone olun. Alıyorum.
Ünlem çekiliş alıyorum arkadaşlar. Ne olur mod almıyoruz maalesef. Adamsız abone olun. N D N C oyun prosu, oyun prosu. Aldım seni kardeşim, geldik. Aleykümselam. Ünlem çekiliş. Ünlem çekiliş alacağım. Aleykümselam, hoş geldiniz. otuz altı kişi olduk. Like atın yayına. Bildirimleri açıklamaya abone olun. Açıklamayı yapın. Şart. Aleykümselam. Alıyorum her türlü oyun. Her türlü oyun. Adamsın Sıtkı. Black Box. Ben de verin. Hav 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 ne? Lan bu mala baksanıza ya. Ee, bir dakika okuyamadım ya. Hava av zu oyun rekabet aldım arkadaşlar hepinizi. elli bir elli iki kişi olduk arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Açıklamayı yapın. Açıklamayı yapın. Çekilişe katılmak için oyun tüneli. Oyun tüneli. Burak'ın oyun dünyası. Aldım seni de kardeşim. Burak'ın oyun dünyası. Efsane oyuncu aldım kardeşim benim senin de. Alıyorum herkese arkadaşlar. Ünlem tek kişi yazma, alıyorum arkadaşlar. Bakın herkese alıyorum. Ya ben Zula oynayamıyorum arkadaşlar. Yani e, şey oynayan genç çocuk. Eyüp, Eyüp Ensar. Aldım Ömer Grat Official. X-Ray The Player. Oha lan. Lan yavaş yavaş durun bir dakika arkadaşlar. Oha. Erhan, Erhan Avraşoğlu. Ee, Osman Korkmaz. Aldım kardeşim. Arkadaşlar yavaş yavaş. Herkesi alıyoruz. Korkmaz. İshak B T R R. Ee, şu anda ekran artık aynı arkadaşlar. Başka kim var? Şevkiye Temel. Ve bir benim üç yüz yapalım arkadaşlar. Lütfen abone olsun herkes. Gamze Pehlivan. Ee, alıyorum. Ee, İshak aldım. Bay Akıllı. Bay Akıllı. Başka kim var? Ee, küçük ters maske kardeşim. Ee, hayır. Maalesef. Yani ben zaten atamazsın bana. Yani benim öyle şey yok yani. Nila, Nila falan yok benden. Aldım herkesi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar. Ee, abone olun. Abone olun. Çekeceğim. Abone olun arkadaşlar. Şimdi bu kanala herkes abone olsun. Abone olun, çekiyorum. Ya Yusuf Tarhan aldım seni kardeşim. Yusuf Tarhan aldık kardeşim seni de. Siro oyunda. Siro oyunda aldım arkadaşlar. Sen ne, e, kafana göre, kafana göre aldım seni de. Şimdi abone oldum açıklamayı. Bildirimleri atın. Bildirimleri atıp aktif olanlara bedava e, premium vereceğim. T R Gaming aldım. T R Gaming. Bildirimleri atanlar atsın çekeceğim. Bildirim. Kuzen Birliği. Arkadaşlar bildirimleri atın. Kuzen Birliği. Kuzen Birliği. Bildirimleri atın arkadaşlar. Abone olduktan sonra zil çıkıyor. Zil tıklayın, bildirimleri atın. Black Fox aldım mı? Aynen almışım Black Fox seni. Burak'ı da aldık. Ee, Ömer'i aldım. Şevki'yi aldım. Berk Gaming. Alayım Berk hemen. Berk. Aldım seni de kardeşim benim. Zula Dünyası tabii. Zula Dünyası. Zula Dünyası aldım. Çekiyorum. Çekiyorum. Kalp atın. Çekiyorum arkadaşlar. Herkes bir kalp atar mı lütfen? Herkes bir kalp atsın. Çekiyoruz. Oyun küresi aldım. Açıklamayı yap. Oyun küresi. Her türlü oyun. Her türlü. Oha, kalplere bak lan. Çekiyorum arkadaşlar. Emre Özaltın aldım. Emre Özaltın. Ha. Dur. Hem şimdi çektim. Çektim. Bakalım kazanan kardeşimiz kim arkadaşlar? Lan ne yapmışım ben ya? Dur, on tane çift çekmişiz lan. Dur, yeniden çekiyorum arkadaşlar. Bir tane yaptık. Ve bakalım kazanan Osman.
Kazanan Osman Korkmaz arkadaşlar. Osman Korkmaz burada mı? Osman Korkmaz. Bakın arkadaşlar hiçbir yalan yok. Bakın Osman Korkmaz yazıyor işte burada da. Derya Yayla'yı alayım hemen. Cihan H D Derya Yayla. Cihan H D Derya Yayla. Oros. Neyse ya şimdi küfür etmeyeyim arkadaşlar. Osman Korkmaz. Yani bu değil. Osman Korkmaz bu değil arkadaşlar. Korkmaz değildi yani korkmaz. Yani sen değilsin kardeşim maalesef. Yani şey bot hesaplar atıp gelmeyin buraya. Lütfen. Ee, evet. Aldım kardeşim benim. Osman Korkmaz tamam. Bana ulaş Fatih'ten. Berke Güneş. Berke Güneş. Aldım kardeşim. Bu kardeşimizi alayım. Cave Albatros neyse böyle bir isimli bir kardeşimiz. Onu da aldık arkadaşlar çekilişimizi. Çekiliş, çekiliş. Artık. Arkadaşlar açıklamayı yapın. Bil, bildirimleri atın çekiyorum. Çektim arkadaşlar.
Bakalım kazanan kim? Emre Öz Al Emre Özaltın. Emre Özaltın buradan arkadaşlar. Kazanan Emre Özaltın arkadaşlar. Ben Özalın yazmışım. Özaltın'dı. Yani hızlı hızlı yazdığımda e, yanlış yazabilirim yani ben de. Emre yok galiba arkadaşlar. Biraz daha spamlıyorum Emre Özaltın diye. Emirhan Arjan kanalı. Bak bak bu. Lan ne yaptım? Of. Ekran açık zaten. Ha. Emre bana ulaş. Ee, bak buradan. Atmadan takip et. Arkadaşlar rica etsem bunu takip edebilir misiniz? Instagram hesabım. Şahsi Instagram hesabım arkadaşlar. Instagram hesabımızı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Bakalım kaç oldu? kırk dört. Arkadaşlar şimdi, şimdi ee, arkadaşlar şimdi Baylar, bildirimleri atın. Yarın da yayın atacağım. Arkadaşlar. Yok dur. Yok hele dur. Buraya gidin. Arkadaşlar lütfen bildirimleri atın, aktif olun. Yarın da yayın atacağız. Siz şimdilik buraya gidin arkadaşlar. Ee, birazdan da yayın arkadaşlar, yani yarın yayın atacağız arkadaşlar. Siz takipte kalın, bildirimleri atın. Videolarımızda aktif olanlarda ücretsiz silah çekişi falan vereceğiz. Zula hesabımı veririm on üç level. Şimdi bu yayına gidin arkadaşlar. Bay bay.